Merhaba İzmir'e Dair T V'nin değerli izleyicileri. Bugün yine değişik bir konu ve harika konuklarımla sizlerle birlikteyiz. Konumuz sanat, konumuz bazen resim, bazen tiyatro ama bugünkü tiyatro biraz başka, sosyal tiyatro. Yeni kavram, değerli konuğumun sentezlerinden oluşmuş bir tiyatro ve bunun uygulamasıyla buluşan konuklarımızdan biri de burada olacak. Onu ikinci bölümümüzde ağırlayacağız. Şimdi çok değerli konuğum Vedat Hocam'la sizi tanıştırmak istiyorum. Vedat Murat Güzel ve yönetmen, Ürkmez Kadın Tiyatrosu'nun değerli yönetmeni. Kendisini birlikte tanıyacağız ve neler neler olduğunu kendisinin ağzından dinleyeceğiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
İyisiniz?
İyiyim, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Vallahi iyiyim. Özellikle dün sizinle e, karşılıklı hem muhabbet edip hem de e, tiyatrocuları yakından görmek beni çok onurlandırdı ve sizi çok yakından tanımak istiyoruz hocam. E, öncelikle bir kendinizi tanıtmanızı formatımız gereği, sonra da bu sevda nasıl başladı? Bu tiyatroyu işte bildiğimiz o klasik tez, ant, hani antitez ve Vedat Hoca'nın senteziyle bir tiyatro terapi haline nasıl getirdiniz? Buradaki amacınız ve tatminleriniz nedir hocam? Bir kendinizden başlayalım isterseniz.
Tabii. Ee, Vedat Murat Güzel, e, İzmir'de, inadına İzmir'de e, diyebileceğim bir şekilde otuz iki yıldır tiyatro adına emek üretiyorum.
Eyvallah.
Ee, daha çocuk yaşlardayken televizyona, e, o sıralar siyah beyaz televizyonlar yeni çıkmıştı. E, televizyon ha- hayranı bir çocuktum. Ve çok şanslıydım ki o aralar televizyonda e, bütün tiyatro klasikleri çok ünlü oyuncular tarafından canlandırılıyordu. Bunlar sergileniyordu ve ben de ağzım açık onları izliyordum.
Eyvallah.
Ve orada e, içime düştü bu tiyatro sevdası. Sonra ablam çocuk gelişimli okuyordu. Onun kuklalarını e, mahalledeki çocuklara oynatmaya, monologlar yapmaya başladım. İşte okullardaki yıl sonu gösterilerini düzenleyen, e, taklitleri yapan e, öğrenciydim her zaman. E, bu şekilde alevlendi. Oyunculuk, kendi amatör tiyatromu kurdum. E, sonra yönetmenlik sevdaları falan derken e, her geçen gün üstüne bir şeyler koyarak tiyatronun neredeyse her dalıyla ilişkilendirilebilecek her yerde var olmaya çalıştım. İşte palyaçoluk da yaptım. Televizyon pro- programları da yaptım.
Oo, <laughs> en sevdiğim. <laughs>
Radyo programı da yaptım.
Sunuculuk da yaptım, animatörlük de yaptım. E, oyunculuk, reji asistanlığı, yazma denemeleri. E, her yerine bulaştım. Bulaştıkça da daha çok keyif aldığımı fark ettim.
Hocam kendinizi, hani ben de oynadım üniversite yıllarımda, e, kendinizi özellikle sosyal tiyatro derken iki şekilde düş söylemek istiyorum. Yani biri kendimizi ifade etmek ama kendimizi sosyal ortamlarda ifade etmek sanki, değil mi?
Evet.
Yani orayı çok önemsediğinizi düşünüyorum ve insanların kendilerini yaşadığı sorunlardan birazcık da tiyatro yoluyla sağaltmalarına dair çok güzel söylemler duydum ben dün sizden. Birazcık onu açmanızı istiyorum. Çünkü bu insanın ruhuna iyi gelecek cümleler hocam.
Evet. Yani e, tiyatronun içine girdikçe farklı tiyatro tarzlarının da olduğunu fark ettim.
Hmm.
E, işte forum tiyatro, e, playback tiyatro, görünmez tiyatro, imge tiyatrosu gibi Augusto Boal'in Ezilenler Tiyatrosu başlığı altında bulduğu e, e, farklı tarzda tiyatro çalışmalarıydı.
Hmm. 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 Hmm.
Şanslıydım, uluslararası hocalardan bu eğitimleri alma fırsatım oldu. Bu işleri öğrenme, uygulama fırsatım oldu. E, ve bunların aslında insanlara bir terapi gibi dokunduğunu, iyi geldiğini, küçük kitlelere, küçük oluşumlarla aslında mahallelere, sokaklara o sanat sevgisini aşıladıklarını ve sanat yoluyla insanların rahatlamalarını, empati kurmalarını sağladığını fark ettim.
Hmm. Hmm.
O, o süreçte ben de arka arkaya annemi, babamı, abimi kaybettim.
Hmm. Başınız sağ olsun.
Böyle bir sıkıntılı günlerde yaşam koçluğu eğitimi aldım, Gestalt terapisi eğitimi aldım.
Hmm. Hmm.
Biraz daha yaşamı sorgulamaya, insanı sorgulamaya başladım. Sonra aslında tiyatro ile insan arasında çok ciddi bir bağ olduğunu ve e, tiyatronun sadece sahne üzerindeki kısmından öte aslında toplumun içinde yaşarkenki hali ile e, çok ciddi bir etkileşim yarattığını, insanlara iyi geldiğini, toplumları dönüştürdüğünü fark ettim.
Hmm. Hmm.
Fark ettikçe de e, bu işi yapabileceğim her ortamda e, hiç sorgulamadan gönüllü olarak çalışmaya başladım.
Değerli izleyiciler, aslında hocamız bana iyi gelen, eminim ki size de iyi gelir sloganıyla çıkıyor. Yani bizler de yazarken de e, bak yazarak kendimi nasıl iyileştirdim dercesine e, bunları dışarıya aktarıp paylaşmayı seviyoruz. E, hocamın bu anlamda büyük bir misyonu olduğunu görüyorum ben. E, çünkü gönüllülük esasıyla gidiyorsunuz bütün çalışmalarınızı. Dün ben gördüm.
Evet.
E, yani ring döner gibi hocam. E, Ürkmez'e, oradan oraya, oradan oraya. E, bu ancak sevilerek ve paylaşma değeriyle yapılır.
Tabii ki.
Bu anlamda peki Ürkmez nasıl çıktı hocam? Ürkmez'e bir kadın tiyatrosu kurmak hangi fikirle gelişti? Yani e, belediyemizden de çok güzel destekler aldığınızı, Tunç Bey'den de, hani Neptün Hanım'dan da aldığınızı biliyoruz.
Tabii ki. Tabii.
Birazcık burayı da açalım.
Ee, şöyle oldu aslında, ben kendi içimdeki boşluğu yine e, anneme karşı duyduğum boşluğu gidermek için e, ilk önce yaşadığım e, ilçede e, kadın kollarıyla gönüllü olarak çalışmalar yapmaya başlamıştım.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu hem bana hem oradaki insanlara iyi geldiğini fark ettik ve beş yıl çok keyifli bir süreç yaşadık.
Hı hı.
Oyunlar da sergilemeye başladık. E, ardından ben Seferihisar Belediyesi'nin tiyatro yönetmeni olarak çalışırken Ürkmez Beldesi Seferihisar'a bağlandı.
Hmm.
Bağlanınca e, değerli başkanım Tunçsoyer zaten çok e, sanatı seven, sanatçı kişiliği olan bir başkan. E, buraya bir e, gençlik ve kültür merkezi yapılmasını istedi belediye binasına. E, ben de e, hemen işe koyuldum. E, tiyatro adına ne yapabiliriz? E, gittiğimde gördüğüm manzara şuydu. E, katılımcıların neredeyse yüzde doksan beşi kadındı.
Hı.
Ee, bir süre acaba erkek katılımcı olur mu diye de bekledik ama tek tük oldu, gelip geçici oldu. Sonra ben bu süreç içerisinde gittiğim her yerde oradaki katılımcılarla mutlaka duygusal e, bir bağ kurarım.
Bağ kuruyorsunuz. Dün gördüm hocam, gördüm.
Evet, e, onların hikayelerini öğrenmeye başladım ve hepsinin çok derin ve acıklı hikayeleri olduğunu da gördüm. Ve anladım ki burada bir kadın tiyatrosu kurmamız gerekiyor. Onların hikayelerini anlatmamız gerekiyor.
<laughs> Değil mi?
Diğer kadınların sesi olmamız gerekiyor. Başkanım çok destekledi. Neptünsoyer çok destekledi. Ve bu hikayeyi orada tamamen oradaki kadınlara destek olmak için, yani e, tiyatral bir değer çıkarmak, bir oyun sergilemek için değil, destek olmak için yapılandırmaya başladık.
Hı hı.
Fakat süreç çok güzel ilerledi. E, katılımcılar arttı. Her yıl devam etmeye başladılar. Böylelikle biz tiyatral bir değer de her geçen gün ufak ufak kazanmaya başladık. Ardından altıncı yılımıza geldiğimizde yılın en başarılı Anadolu Tiyatrosu ödülünü bile, e, evet, Göksel Kortay'ın elinden e, Bedava Mavi Tiyatro Ödülleri'nde kazanacak, e, tiyatro anlamda bir karşılığı olan bir ekip olmaya başladık.
Ödül aldınız. Evet, izledim. Harikasınız.
E, Avrupa turnesi yaptık.
Çok güzel.
E, pek çok uluslararası festivalde oyunlarımızı paylaştık.
Çok güzel.
E, amacımız tamamen, yani tiyatro olarak biz çok başarılıyız, çok iyi oyunculuk yapıyoruz, sanatsal değerimiz çok üst seviyede. Bu değildi. E, diğer insanlara cesaret vermek, ilham olmak e, ve kadın sorunlarını gündeme e, getirip e, gündemde tutmak e, ve bunları seslendirmek, görsel olarak sahnede yapabildiğimiz kadar e, bunları sergilemekti amacımız.
E, dün de hocam dikkat ettiğim, ben e, not almışım. E, Covid çıkmadan önce sanıyorum on ile on yedi Şubat arası iki bin yirmide siz fuarda bir kermes açmıştınız ve ben o kermese gelmiştim.
Hmm.
E, o kermeste e, bütün tiyatrocuların e, el emekleriyle hazırladığı yiyecekler, işte yemekler, e, kendi yaptığı çalışmaları göstermek için o bütün hazırlıklar, sergiler ve o kadınlarımızın hala orada ki oyun da oldu o gece, e, çalışmalarını izlediğimde dedim ki ben Çünkü siz, sizin misyonunuzda ben şeye dikkat ettim.
Tabii tabii.
İşte bize belediye yardım etsin, orası para versin, bunlar yapsın demiyorsunuz.
Aa, kesinlikle.
Siz hep kendiniz hazırlıyorsunuz. Yani dün ben Ürkmez'e geldiğimde de çaylar, kahveler, börekler, yemekler, her şey imece usulüyle hazırlanmış. Kendimi bambaşka bir alemde hissettim. Yani birey burada oyun oynarken kendi hikayelerini ama bir de Türkiye'deki ortak kadın hikayeleri.
Tabii.
Erken, mesela oyunu izlediğimde erken evlendirilmeye çalışan kız çocuklarını anlattınız. Fakat yaş ortalaması yüksek olmasına rağmen e, yani seksen yaşındaki kişinin de bir çocuğu oynadığını görebiliyoruz. Dolayısıyla sanki yürekleriyle de oradalar. Gönülleriyle de orada. Hiç kimse gocunmuyor bunu ben niye hazırlıyorum diye. Ve sizin de aralarında bir entegrasyon kurmuşlar.
Evet.
Ya şimdi bu hocam böyle basit bir şey gibi söylüyorsunuz. Evet ama bence çok değerli bir şey. Çünkü arada kurulan bağlar aslında bireylerin ben görülüyorum yönetmenim tarafından, ben duyuluyorum halk, insanlar tarafından. Yani sosyal tiyatroyu e, siz çok mütevazisiniz, çok ön plana çıkarmıyorsunuz bu yaptıklarınızı ama ben de bunu söylemek zorundayım. O kadar sosyalleşme ve dışarı entegrasyon olmuş ki sizler sanki o kadınlarımıza bir sosyalliğe kapı açmışsınız.
Ya evet, o ge- geri dönüşlerde e, onu duyuyorum.
Tiyatro kanalıyla.
Yani hocam biz buraya inzivaya hayatımızın artık e, çünkü yaş ortalaması yüksek bir e, grubumuz Ürkmez Kadın Tiyatrosu.
Evet.
İşte yazlıkları varken kışlıklarında artık kalmaya karar veriyorlar. E, torunlarla arada bir ilgilenip yani biraz hayatın inzivaya çekildiği döneminde e, sizin sayenizde ikinci baharımızı yaşadık.
Evet.
Tekrar bir enerji dolduk.
Diyorlar değil mi?
Bize ne oldu bilmiyoruz diyorlar. Gerçekten de benim gençlerle de çalışmam var. Gençlere örnek gösteriyorum. Diyorum gelin görün. Çünkü dekorunu kendi yapıyor, kendi taşıyor, kendi montajını yapıyor, boyuyor, çakıyor.
Evet. Evet. Evet.
Her şeyiyle bizzat kendileri ilgileniyorlar. Yani belediye sağ olsun bize her türlü desteği vermeye hazır. Ama biz diyoruz ki bize dair olsun. O yüzden de e, elimizden geldiğince herkes e, kendi imkanları, becerilerini ve çevresini kullanarak orada biz iskele bile kurduk, binayı boyadık, resimler yaptık yani.
Evet. Evet, dışarıdaki resimlerin önünde fotoğraflar çekildik yani.
E, yani.
O kadar güzel ki. İnşallah nacizane ben de size e, gönüllü desteğim olacak. Bunu sürpriz olarak saklıyorum, söylemiyorum. E, peki hocam, e, kendini ifade etmekte, özellikle sosyallikte ve e, kendi dünyevi olarak iç psikolojisinde e, tiyatronun önemi için e, gençlere, büyüklere, yetişkinlere ne önerirsiniz?
Yani tiyatro yaşamında bir şekilde var eden bireyler ileride fark yaratan, farkındalığı yüksek bireyler oluyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ee, çoğu kez bana veliler şu şekilde geliyor. Hocam çocuğumuzu tiyatroya getiriyoruz ama eğer yeteneği varsa siz bir bakın devam etsin diyorlar.
Hı hı.
Ben de diyorum ki yeteneği yoksa devam etsin. Çünkü hangi mesleği yaparsa yapsın, ileride e, nasıl bir hayatı olursa olsun sanatla buluşmuş bireyin farkı, farkındalığı çok farklı oluyor.
Hı hı. Hı, çok önemli.
Bu çok değerli. Yani bizde nedense hep böyle bir şey, yani oyunculuk, sadece oyunculuk üzerinde bakılıyor özellikle tiyatroya.
Hı hı.
Oysa sanatın hiçbir dalı, e, yani bir resimle ilgileniyorsa ressam olmak zorunda değil.
Hı hı.
E, işte şarkı söylüyorsa şarkıcı olmak zorunda değil. Ama hayatında bunu var etmek ona huzur verecek.
Hı hı.
E, o sanatsal eleştiriyi, ayrıntıyı yakalama becerisi verecek.
Hı hı.
Mutlaka yani doktor da olsa, mühendis de olsa, e, herhangi bir esnaf da olsa o işte inanın fark yaratacak.
Yani yetenek de olabilir, sonradan çıkartılabilir değil mi?
Tabii ki.
Nasıl e, o çiçeği nasıl suladığınıza bağlı. Yani ben evde bazen orkidelerim ölüyor diye böyle bir sosyal medyada çok koyar panik olurdum ama orkideleri orkide çıkartabilmek için verdiğim emeğin sonucunda hepsi çıktı ve ölmediler.
Ya,
Yani orkide deseydi benim yeteneğim yok, ben onu göremeyecektim. Bence siz böylesiniz hocam yani. <laughs>
Yani amacımız cesaretlendirmek, sanatı sevdirmek.
Evet, eyvallah.
Çünkü başkanımla, Tunçsoyer Başkanımla bulduğumuz bir sloganımız vardı.
Nedir hocam?
Sanata dokunan ellerde kir barınmaz. Ee, daha vicdanlı, merhametli, hassas kişilikler oluşur diye düşünüyoruz.
Güzel.
O yüzden herkesi sanatla buluşmaya davet ediyoruz. Bu tiyatro üzerinde değil. Sanatın hangi dalı olursa olsun, e, bu insanı iyi yapılandırıyor.
Çok iyi. Yok, bu cümle beni çok etkiledi. Ben orada kaldım hocam. Sanata dokunan ellerde kirler bulunmaz. Wow. Vedat hocam, e, gitmiyorsunuz. E, biz burada birinci bölümü noktalıyoruz.
Tamam.
Çünkü e, çok genç bir konuğumuzu ağırlayacağız şimdi. E, konuğumuzu buraya e, böyle ağır ağır getirmek istiyoruz. O yüzden birinci bölümü şimdi noktalayalım ama bizi takipte kalın. İkinci bölüm daha güzel. E, lütfen ellerinizi her daim sanatla yıkayın diyorum. Hoşça kalın, takipte kalın.